Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi, yorumlarımızı bedava bir şekilde bir site sayesinde nasıl arttıracağız onu göstereceğim size. Videoya geçmeden iki şey söylemek istiyorum. Lütfen ama lütfen videoyu atlamadan zıplamadan izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Sizler de yaptıklarım sayesinde takipçilerinizi arttıracaksınız. Bir de şu an videodayken videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelecek videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hem de bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle benim yaptığım gibi bir tane fake hesap açın. Bir biyografisi olsun, bir fotoğrafı olsun, profil fotoğrafı olsun, bir iki de takip olsun yeterli arkadaşlar. Maksat uzun ömürlü bir hesap olsun ki bunu devamlı kullanalım. Daha sonra hem açıklama hem sabit yorum kısmına linki bırakacağım. Sitemizi ismi increasefollower.com. Hemen arkadaşlar isterseniz yukarıdaki login butonundan, isterseniz alttaki sarı free login butonundan girişe basıyoruz arkadaşlar. Burada dilimizi seçeceğiz. Hemen Türkçe diyoruz. Site global olduğu için arkadaşlar 10-12 tane yakın burada dil var. Hemen fake hesabımızın ismini yazıyoruz. Deneme 1 2 3 4 ERZZ. Şöyle deneme 1 2 3 4 ERZZ. Kullanıcıyı ara diyorum. Ve şifre yazıyorum arkadaşlar. Zaten benimki kayıtlı herhalde. Giriş yap diyorum. Bu arada profil fotoğrafımız olduğu için iki kat daha fazla kredi veriyor arkadaşlar. Sizler de fake hesabınızın profil fotoğrafını koymayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an girmiş bulunmaktayız. Burada takipçi, beğeni, video izlenme, AGTV izlenme, gönderi kaydetme, Reels izlenme kredilerimiz var. İzlenmeler yüzer yüzer arkadaşlar. Beğeni 10 tane, takipte 30 tane arkadaşlar. Krediler 60 dakikada yani 1 saatte bir yenileniyor arkadaşlar. Zaten burada gösteriyor saat 19.24'te yenilenecekler arkadaşlar. Yeni kredimiz 19.24'te yenilenecekmiş. Hemen takipçi göndere basıyoruz. Kullanan yani basıyoruz arkadaşlar. Burada kullanıcı adımızı yazmamız lazım. Hangi hesabı atmak istiyorsanız o hesabın ismini yazıyorsunuz. Ben fake hesabı yazıyorum arkadaşlar. En azından kanıtlı olsun, görmüş olun siz de. Evet, zaten bir tane takipçimiz varmış. 30-31 tane toplamda takipçimiz olacak. Hemen kredi yazıyoruz arkadaşlar. Takipçi gönder diyoruz. Ve diyor ki başarılı. Takipçileriniz kredi saati içerisinde gönderecektir. Siparişini aşağıdaki listeden takip edebilirsin. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir buton var. Yenilenin altında gösteriyor arkadaşlar. Yani bir saat içerisinde bizim 30 tane takipçimizi gönderecekmiş. Bir saat içerisinde maksimum 30 tane takipçimizi gönderecekmiş. Ben videoyu uzun tutmak istemiyorum. Takipçiler tam geldiği zaman videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Size kanıtı göstermiş olacağım. Şimdilik kendinize bakın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. 1-2 dakika falan geçti maksimum herhalde. Tam takipçilerimiz gelmiş. 30 tane takipçilerimiz gelmiş. Şöyle göstermek istiyorum size. Ben herhalde bir yarım saat içerisinde gelir derim ama bir sayfaya yeniledim ve 30 tanesi de gelmiş. Şöyle, pardon. Yukarı alalım biraz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi fotoğraflı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz gelmiş. Buradan bu siteden yani dilediğiniz gibi takipçilerinizi alabilirsiniz. Şimdi bizim saat başı 30 tane kredimiz var. Şöyle bir matematiksel bir şey göstermek istiyorum size. 30 tane kredimiz var. Biz 5 tane fake hesap açtığımızı farz edelim. 5 tane fake hesap açarsak saatlik 150 tane kredimiz oluyor arkadaşlar. Bunu da günde 5 saat yaparsak arkadaşlar toplamda 750 tane takipçi eder. Yani bu sizin azminize bağlı arkadaşlar. Siz ne kadar istekli olursanız o kadar çok takipçinizi arttırabilirsiniz. İsterseniz bir tane hesapla günde bir kere yapın, 30 tane takipçinizi alın. İsterseniz benim gösterdiğim gibi 5 tane fake hesap açıp o 5 fake hesapla da toplamda 25 girişle 750 tane takipçinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Veya siz isterseniz 10 saatte de 1500 tane takipçi alabilirsiniz bir gün içerisinde. Bu sizin azminize bağlı. İsterseniz buradan 50 tane bile hesap açıp günde 10 saat yaparak 15.000 tane takipçi alabilirsiniz. Dediğim gibi bu sizin azminize bağlı. Buradan beğeni kredinizi de kullanabilirsiniz. Video izlenme var, IGTV izlenme var, Reels izlenme var. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin linkini açıklama ve sabit yorum kısmına bıraktım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Dilediğiniz gibi takipçinizi, beğeninizi alabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadar da. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.